Merhaba değerli dostlarım. Bugün bir tutam kedi nanesi otu dediğimiz bilimsel ismi Nepeta cataria olan bitkiden topladık. Şifalı çayını yaptık. Bu çayını içeceğiz. Bitki arkadaşlar şifalı özellik gösteriyor ve gerçekten insan sağlığı açısından birçok faydası var. Zaman zaman bu otu bulup gölgede birkaç gün kuruttuktan sonra işte şu kadar bir tutam bir bardak kaynar suyun içerisinde 5 dakika bekleterek demleme yöntemiyle şifalı çayını yapıyoruz. Bu çay çok önemli özelliklere sahip. Özellikle arkadaşlar stres ve uyku bozukluklarını gideriyor. Bu konuda çok etkili. Yine adet sancılarını azaltıyor. Mide ve sindirim sorunlarına iyi geldiği, migren rahatlatıcı özelliği olduğu biliniyor. Bütün bunlarla birlikte vücuttaki iltihap giderici bir özelliğe sahiptir ve yine saçlara da faydalı bunun çayının içilmesi. Arkadaşlar en önemli özelliği stres azaltıcı, uykusuzluk giderici, rahatlatıcı, insana rehavet verici bir yapıda bu bitki. Bitkinin değerli arkadaşlar doğada yabani olarak yetiştiğini, beyaz pembe renkli çiçekleri olduğunu ve yine kediler tarafından çok sevilen bir bitki ki bu yüzden kedi otu dendiğini sizlere söylemek istiyoruz. Kediler neden sever arkadaşlar? Bitkinin içerisinde bulunan özellikle aromatik yapısı ve kokusu nedeniyle bu kediler için kedi sağlığı üzerinde de faydası olduğu düşünülüyor. Özellikle doğada çok tanık olmuşuzdur. Bu otun bulunduğu yerlerde kediler burada uyumayı çok sever. Bu bitkiye sürtünerek kokusunu üzerine sinmesini sağlar. Bu özellikleriyle de faydalı. Hatta kedi sahibi olanların da bunu evinde yetiştirerek kedilere fayda sağlamak amacıyla kullandığını da biliyoruz. Ama biz çayını sakinleşmek ve uykusuzluğumuzu gidermek, yani rahat bir uyku uyumak, bununla birlikte vücudumuzu rahatlatmak için içebiliriz. Bunun ağrıları giderdiği, yine adet kanamalarını azalttığı gibi etkileri de mevcut. Her yönüyle şifalı bir bitki. Doğada da çokça bulunuyor. Bunu toplayıp gölgede birkaç gün içerisinde kuruttuktan sonra şifalı çayını yaparak tüketebilirsiniz. Yabani bir nane türü olan kedi nanesi değerli arkadaşlar, bilimsel ismi Nepeta cataria.